Sevdim olmadı, sevmedim olmadı. Geldim olmadı, gelmedim olmadı. Küstüm olmadı, küsmedim olmadı. Konuştum olmadı, konuşmadım olmadı. Ben nerede yanlış yaptım? Sen kimsin lan dedim bana küsüyorsun. E sen dedi başlattın. Hadi lan dedim manyak. Biz birbirimize nasıl küseceğiz ya? Nasıl konuşmayacağız ya? Bu saatten sonra bizden kim konuşacak? Biz birbirimize küsersek kim bizi barıştıracak?
Hiçbir güne bir gün yaptığım iyiliği, yaptığım bir şeyi söylemem. Kimse de bana söylettiremez. Ama ben yaparım. Çünkü Allah'ım diyor ki veren el, alan elden her zaman hayırlıdır.
Bazen haddini aşıyorsun. Haddini bazen hakikaten aşıyorsun. Ben sana kıyamıyorum çünkü seni çok seviyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Ben zengini sevmem demiyorum, severim. Fakir olan zengini severim. Adam besleyen zengini severim. Doyuran zengini severim. Eli cebine giden zengini severim.
Ya namusuma şerefime böyle hıçkıra hıçkıra ağlamak istiyorum.
Ben neyim ya? Ben etten kemikten yapılmış bir inşaat işçisi İbo'ydum. İbrahim Bey oldum. Açılmayan kapılar açılmaya başladı. Önce Allah'ın sonra sizlerin sayesinde. Yani ben ne kadar büyükmüşüm, ne kadar gücü yetilmezmişim, ne kadar işler becerirmişim. Ben hep okuyorum, bakıyorum, görüyorum. Oralardan öğreniyorum. Ben İbo'yum ya. Ben halen Urfa'daki çocukluk arkadaşlarımı ve büyüdüğüm büyüdüğüm o insanlarla haz alıp, keyif alıp mutlu olan insanım. Milyonlarca zenginler var, masalarına davet ediyorlar. Almam ki onlardan zevk.
Herkes eline bir kazma almış, bir kürek almış. Biri kazmayı vuruyor, biri kürekten toprağa atıyor. İbrahim Tatlıses'e sürekli mezar eşiyorlar.
İbrahim Tatlıses'i bitiremezsiniz. Boşuna uğraşmayın.
Kör olacaksın ama nankör olmayacak. Ben yoruldum, gerçekten yoruldum ve yıprandım. Ya nasıl edeceğim ben sizden ya? Vallahi nasıl edeceğim ben ya? Üç, dört.
Rüzgarın önünde yaprak gibiyim, sellere kapılan bir dal gibiyim. Izdırapla yüklü dertli biriyim, çileler önünde savruluyorum. Yaşadıkça her gün kahroluyorum. Güneş doğmayacak yarın üstüme, belki gözlerimi kapatacağım. Ruhum bu dünyadan göçüp gidecek, belki son günümü yaşayacağım. Belki de son günümü yaşayacağım. Rüzgarın önünde yaprak gibiyim, sellere kapılan bir dal gibiyim. Izdırapla yüklü dertli biriyim, çileler önünde savruluyorum. Yaşadıkça her gün kahroluyorum.
Güneş doğmayacak yarın üstüme, belki gözlerimi kapatacağım. Ruhum bu dünyadan göçüp gidecek, belki son günümü yaşayacağım. Belki de son günü yaşayacağım.